Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan, size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bu ülkede Türk sinemasının duayeni, Türk sinemasına yön veren isimlerden bir tanesi Türker İnanoğlu'dur. Başka bir deyişle Bay Sinema'dır Türker İnanoğlu. Safa Önal'a göre sinemayla yaşayan, sinemayla yaşlanandır o. Türkan Şoray'ı Türk sinemasına kazandıran Sultan'ın ilk filmini çekendir. Cüneyt Arkın'ın yol göstericisidir. Tanju Gürsu'ya sorduğunuzda tuttuğunu koparan der. Müjdat Gezen için meslekten kazandığını mesleğe yatıran büyük bir insan. Eleştirmen Burçak Evren'e göre sinema oyuncusu fabrikatörüdür. Ömer Lütfü Akat'ın sinemayı hepimizden çok seviyor dediğidir. Yılmaz Erdoğan'ın bu memlekette kim sanat yapıyorsa onu bir şekilde etkilemiş usta dediğidir. O baba biz çocukları izleyen Okan Bayülgen'in de söylediği gibi o birçok sinema yıldızının ya sektöre adım atmasını sağlar ya yerlerden alıp zirveye getirir ya da düşmüş olanı ayağa kaldırır. Türker İnanoğlu görece varlıklı bir ailenin çocuğu olarak Safranbolu'da dünyaya gelir. Abdülhamit'in huzur hocası Mustafa Lütfi'nin torunu olarak dünyaya gelir. Yaşamının ilk yılları Safranbolu'yla İstanbul arasında geçer. Matematikte çok başarılıdır. Babası doktor olmasını ister. Koyu bir Fenerbahçelidir. Futbola tutkundur. Futbolcu olmak ister. Fakat mahalle takımlarında oynamaktan öteye geçemez. Sinema aşığıdır. Kendisini hep beyaz perdede hayal eder. Bu sebeple Güzel Sanatlar Fakültesi okumak ister. Fakat bir rastlantı onun hayatına ve geleceğine yön verir. Hayatının geçtiği Kanlıca'daki yalının komşularından bir tanesi Osmanlı Sadrazamı Saffet Paşa'nın torunu Kadri Cenani'dir. Kadri Cenani e, yalısını Türk filmlerine kiraya vermektedir. İşte bir gün Kadri Cenani'nin işi çıktığı için film ekibini karşılama görevi genç Türker'e verilir. Genç Türker sinemacıları karşılar. O kadar ataktır, o kadar cana yakındır ki yönetmen Nişan Hançer bu durumdan çok etkilenir ve Türker İnanoğlu'na asistanım olur musun diye teklif yapar. Rutkay Aziz'in amcası Fuat Rutkay'ın yapımcısı olduğu ve Nişan Hançer'in çektiği Yosma'nın Kızı filmiyle Türk sinemasına ilk adımını atar. Prodüksiyon asistanlığı, reji asistanlığı derken bu kırmızı yanaklı genç çocuk piyasada çok sevilir. İşi çabuk kavrar. Ömer Lütfi Akad ve Nişan Hançer'in dokuz tane filminde bu iki ustaya reji asistanlığı yapar. Yunanistan ile yaşanan gerginlik sebebiyle sadece birkaç gün vizyonda kalan Kıbrıs'ın Belası Kızıl Ayoka filminde e, yönetmen Ömer Lütfi Akad, Nişan Hançer ve sanat yönetmeni Sohban Koloğlu ile tanışır. Sinemalarda uzun kuyruklara neden olan bu film birkaç yıl sonra Vatan Uğruna ve Hürriyet Uğruna isimleriyle tekrar vizyona girer. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Senden Ayrı Yaşayamam filmiyle yönetmenliğe başlar. dokuz on film çeker. İşte bu filmden sonra Erler Filmi kurar. Artık Türkiye'de Kemal Film ve Erman Film'den sonra yeni bir film şirketi daha vardır. Erler Film. Önce siyah beyaz, ardından renkli filmlerle Erler Film büyür. Zamanla en eski ve uzun ömürlü film şirketi olur. İşte Bay Sinema lakabının temelleri de bu zamanlarda atılmıştır. Erler Film'in ilk yapımı olan İçimizden Biri filmi beklenen etkiyi yapmaz. Vasatı aşamaz. İkinci film Kalp Yarası şirketi neredeyse iflasın eşiğine getirir. Ancak bin dokuz yüz altmış birde çekilen Hancı filmi yarattığı etkiyle Erler Film'in önünü açar. bin dokuz yüz altmış iki yılında Artist Mecmuası'nın sinema yarışmasını Filiz Akın kazanır. Filiz Akın Memduh Ün'ün dikkatini çeker ve Memduh Ün'ün ısrarıyla Filiz Akın ilk filminde, yani Akasyalar Açarken filminde oynar. Filiz Akın aynı zamanda Türker İnanoğlu'nun da dikkatini çekmiştir. Yapımcılığını yaptığı Kadın Berberi filminde sette Türker İnanoğlu ile Filiz Akın tanışırlar ve evlenirler. bin dokuz yüz altmış beş yılında oğulları İlker İnanoğlu dünyaya gelir. O dönemlerde yapımcılar pahalı olduğu için bir türlü renkli film çekmek istememektedirler. Ama Türker İnanoğlu her zaman sinemadan kazandığını sinemaya yatırmıştır. Ve ilk renkli film olan Aşka Tövbe'yi Filiz Akın ve Kartal Tibet'in başrollerinde çeker. Çocukları İlker dört beş yaşındayken Türker İnanoğlu'nun aklına çocuklu filmler çekmek gelir. Ve işte şimdinin Beşiktaş'taki Yumurcak Sineması'na da isim amiliği yapmış olan Yumurcak Filmleri serisi o zaman başlar. İlker İnanoğlu dokuz yaşına gelince Filiz Akın'la Türker İnanoğlu boşanırlar. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ses Dergisi'nin Sinema Güzeli yarışmasının favorisi Gülşen Bubikoğlu'dur. Fakat yarışmayı Necla Nazır kazanır. Bütün o dönemin büyük şirketleri Gülşen Bubikoğlu'nu sinemaya transfer etmek peşindedir. Fakat yarışı Türker İnanoğlu kazanır. Türker İnanoğlu'nun şirketiyle, e, sözleşme imzalayan Gülşen Bubikoğlu bir zaman sonra da yine evlilik için Türker İnanoğlu'yla başka bir imza atar. Bu evlilikten Zeynep isimde bir kızları olur. Zeynep bugünün iyi habercisi Cüneyt Özdemir'in eşidir. Türker İnanoğlu Türkiye'de ardı ardına çektiği filmlerle insanları sinema salonlarına bağlarken yabancı ülkelerle de film ortaklıkları yapar. İran'la, Yunanistan'la ortak yapımlar yapar. Hatta yapımcılığı yurt dışında yapılan ama Türkiye'de bazı sahneleri çekilen filmleri Türkiye'de yine Türker İnanoğlu çeker. Mesela James Bond filmi bunlardan bir tanesidir. Osmanlı filmleri, Yumurcak filmleri, Kara Murat filmleri, Gırgıriye filmleriyle filmlerin dizi halinde seyredilmesini sağlar.
Hatta Kara Murat serisi o kadar başarılı olur ki gişede Süpermen'den daha fazla bilet satar. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türk sineması büyük bir krize girmiştir ve Türk sineması bu krizden çıkış yolu aramaktadır. İşte bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bu krizden çıkış yolunu yine Türker İnanoğlu bulur. Türker İnanoğlu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Cannes Film Festivali'ne gittiğinde ilk video aletiyle tanışır. İşte bu video aletini Türkiye'ye Türker İnanoğlu getirir ve Türker İnanoğlu hemen bir şirket kurar. Ulusal Video. Bu ulusal video kaset kiralamaktadır. Aynı zamanda evlere. Yani ev sinemasını aslında Türkiye'ye taşıyan adam Türker İnanoğlu'dur. Türker İnanoğlu kaset kiralayarak ve özel prodüksiyonlar yaparak evlere sinema hizmeti vermeye başlar. Bu video işi sayesinde Yeşilçam rahat bir nefes alır. Ertem Eğilmez'in rahatsızlandığı dönemde Türker İnanoğlu Arzu Film'e de kol kanat gerer. Video kasetlerde sadece filmler yoktur. Türker İnanoğlu özel bir stüdyo kurar. Bu stüdyolarda Zeki Alasyalar, Metin Akpınarlar, Hisseli Harikalar Kumpanyası ve Artist Mektebi gibi birçok prodüksiyona imza atar. Hatta bazen e, görüp aa bu film televizyonda yayınlanmamıştı dediğimiz filmler işte Türker İnanoğlu'nun bu ulusal video için özel olarak çektiği filmlerdir. Sinemanın yanında video için çektiği özel içerikler Türker İnanoğlu'na yeni bir yolun da kapısını açar. Türker İnanoğlu artık T R T için, sadece televizyon için özel yapımlar üretmeye başlar. Türker İnanoğlu'nun televizyon için çektiği bu yapımlar çok uzun yıllar bir televizyon kültü haline dönüşür ve çok popüler işler haline gelirler. Hodri Meydan programı T R T'nin ilk dış yapım programıdır ve bu da Türker İnanoğlu tarafından çekilmiştir. T R T için üretilen Bir Başka Gece isimli eğlence programı Türkiye'nin en uzun soluklu eğlence programı unvanını kazanır. Anavatan Partisi döneminde liderlerle halkı karşı karşıya getiren tartışma programlarının mucidi de Türker İnanoğlu'dur. Özel televizyonların ilk renkli dizisi Türker İnanoğlu'nun bin dokuz yüz doksan üç yılında çektiği Sevginin Gücü isimli dizidir. Filmcilikle ilgili meslek birliklerinin ve derneklerinin uzun yıllar yöneticiliğini yapar. Hatta halen bir sürü derneğin onursal başkanıdır. İstanbul'da onlarca sinemanın işletmecisidir. Atlas, Kent ve Boğaziçi sinemalarının da sahibidir Türker İnanoğlu. Daha sonraki yıllarda Türker İnanoğlu Broadway'de seyrettiği şovlardan etkilenerek Türkiye'ye Team Show Center'ı kazandırır. Team Show Center'ın yapımında bizzat çalışır. Hatta e, inşaat sırasında düşerek yedi kemiğini kırar. Aylarca hastanede yatar. Tedavisi Amerika'da devam eder. Belki de devletin yapması gereken işlere tek başına imza atar.
Türker İnanoğlu Sinema Vakfı'nı, eğitim merkezini ve nihayetinde Sinema ve Tiyatro Müzesi'ni kurar. Sinema tarihimiz için başucu eserler sayılabilecek eserleri de bu vakfın birer ürünü olarak sinema severlerle buluşturur. Onlardan en önemlisi ise beş bin beş yüz elli beş afişte Türk Sineması kitabı filmlerimizin nüfus kağıdı niteliğindedir. En yakın arkadaşlarımdan biri dediği Giovanni Scognamiglio'nun fikri Bay Sinema yıllar sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında basılır. O kitap basılırken gece gündüz Türker İnanoğlu ile birlikte olan Scognamiglio'nun Türker İnanoğlu ile ilgili görüşleri şöyledir. Türkiye'de ve Türk sinema tarihinde benzeri olmayan bir örnektir Türker İnanoğlu. Gençliğinden beri sinema meraklısıydı. Sinemacı oldu. Sinemanın bütün gereksinimlerini karşılayabilmek için uğraşan bir kişi. Yönetmen yardımcısı olarak girdi, yönetmen oldu, yapımcı oldu. Kendi şirketini kurdu. Erler filmiyle sinema dünyasına girdi. Türker İnanoğlu video tehlikesini önceden saptadı. Önlemini aldı. Sinema teklemeye başlayınca videoya sarıldı. Türkiye'deki en büyük video şirketi Ulusal Video'yu kurdu. Videodan sonra televizyonu da öngördü. Sinemadaki gücünü televizyonda da kullandı. Türk halkını en iyi tanıyan az sayıda yapımcı ve yönetmenlerden biridir. Sinemada, videoda, televizyon programlarında seyircisini hiçbir zaman sömürmedi. Öyküleri, duyguları abartmadan seyirciye verdi. O seyirci Türker'in yaptığı diziler sayesinde sinemadan televizyona transfer oldu. Türker İnanoğlu yakından tanıyanların deyimiyle babacan ve şakacıdır. Yıllar önce kendi bulduğu deyimle cankuştur. Ortak noktada, ortak paydada beraber olduğu her sinemacının hem hastanede hem zirvede her zaman en yakınında olmuştur. Set işçilerinin düğününde, figüranların bol sıfırlı maaşlarında, Sadri Alışık'ın Amerika'daki ameliyatında, Bülent Ersoy'un Londra'da cinsiyet değiştirdiği dönemde, Sami Hazinses'in kilisede bir avuç insanla uğurlandığı günde, Kemal Sunal filmi tamamlansın diye birkaç gün askerden kaçtığında, Tarık Akan'ın hapishane günlerinde hep o vardır. Tiyatroda Muhsin Ertuğrul ekolü gibi, Haldun Dorman ekolü gibi sinemada da Türker İnanoğlu bir ekoldür. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatanın başına, diğeri dinleyenlerin başına, diğeri de Türker İnanoğlu'nun başına.